Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Erim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Önümde kimse yok. Aslında Doruk gelebilirdi. Ama gelmedi. Bir yere gideceklermiş. <clears throat> Arkadaşlar sizlerle beraber görev yapacağız. Aynı zamanda şey hmm, neydi o? Nita. Nita. Heh. Aynı zamanda Dynamike'ı da alabiliriz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan geçelim. Efendim? Baba efendim? Şu anda video çekiyorum. Belki sonra. Aa, geber. Pis creeper. Hadi be. Gel lan buraya. Gel gel lan buraya. Gel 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 lan buraya. Gel gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şarkı yaptım gel lan buraya diye. Haha, iki kişi öldürdü. Shelly. Gel bakayım Shelly bebeğim. Öldün çık. Adamı öldürmem lazım. Dokuz kişi öldürmem lazım. iki yüz tane jeton gelecek Carl. Kaç. Ayı alırsın sen onu ayı. Hadi lan. Hadi lan güveniyorum sana. Ölmüş gibi. Kartoş babana koş. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Kartal çık bak video çekiyorum. Aa! Kaç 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 kaç. Kartal. Tara götür. Bak gıdıklanıyor. Nita bul koprok. Aa! Hadi be öldüremedim. Üç kişi öldürdük. yüz tane jeton geldi hemen. yüz yirmi iki tane hatta. Çok iyi. Kartal.
Kapıyı açık bıraktı ya. Oyna oyna oyna. Rosa var, kaç. Rosa'nın olduğu yer. Aha, Ayaz mı? Vallahi Ayaz. Lan bizim Ayaz olmasın bu? Erim Armağan. Ha, lan tanıdı mı acaba? Ama bizim Ayaz değildir. Bizim Ayaz olsa sıkmaz zaten. Benim ismimi gördü. Nasıl? Gel buraya. Zorluk çıkartma Rosa. Öldüm ben. Aa! Bir kişi öldürdüm. Yıkıp atıp anca anıları. Tamam. Telif yiyeceğiz. Vur! Oh. Lisa diye bir adam. Aha burada. Bir tane gördüm. Vur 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 vur. Gel buraya. Aha. Öyle bir şey. Vurun. Aa. Kartal. Burası balkon mu? Aa! Arkadaşlar ve Dynamike'ı alıyoruz. Dynamike geldi. Karşınızda Dynamike. Evet arkadaşlar, Dynamike aldık. <clears throat> Arkadaşlar dükkana seksen dokuz taşa Pam geldi. Ucuz ama alamam. Aa, Dynamike Robo Mike geldi. Kaç? on dört karakterim oldu. İçinde Surge de var tabii ki de. Surge'ü atlayalım. Brawl Pass açıldı. Savaş kutusu gelmiş. Ne? Hiçbir şey. Şimdi yani Nita'nın görev okey. Onu yapacağım yani. Başka görev. Oo, Shelly'nin görevi. Tamam. Şu görevi hemen bitireyim abi. İki kişi öldüreyim. Sonra Shelly ile beş maç kazanmaya geçeceğim. Videoyu videoda bitiremezsem eğer o Shelly'nin görevini videoda sonra bitireceğim. Belki başka görevler de yaparım. Ama açmam. Yani Brawl Pass açılırsa açmam onları. Merak etmeyin, videoda açarım. Belki karakter çıkar. Nereden bilelim, belki Süper Ender, Daryl Merrill çıkar.
Vur vur vur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Buna vuramıyorsun değil mi? Aa! Aa! Gel buraya yirmi canlı. yirmi canlı. Gel buraya. Ya abi Allah kahretmesin ya. Kovala oğlum. Isır. Isır oğlum. İşte bu be. Adamsın. Sen onu sıkıştırdın. Sonra bam. Ultisi var, tehlikeli. Aha gitti. Hemen bu buğulu alalım. Alabilirsem. Ama ona sataşmak istemeyecek. Sataşıyor. Olsun. Aa! Kaç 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 kaç. Rosa. Aa! Vur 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 vur. Adam be. <laughs> Oh! Öl lan. Hadi be. Oğlum ya. Çok kötü oldu. Oradan da dinamit bomba geliyordu ya. Gelmeseydi vallahi öldürecektim ha. Tamam, Nita'nın görev cepte. Şimdi Shelly'nin görevini yapalım. Arkadaşlar video ortada kesilirse kusura bakmayın. Şimdi bir maç atıp videoyu bitireceğim. Sonra bitireceğim ama videodan sonra bitireceğim bu görevi. Hatta şimdi bitireyim ya da bu maçtan sonra bitireyim ya. Şimdi kaçalım. Kaçma vakti. Yürü git lan. Shelly. Bak benim asabımı bozma ha. Ya! Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.